Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere tiroid tedavisinde kullanabileceğiniz iki tane önemli ve doğada yabani olarak bulunan bitkiyi tanıtacağız. Her ikisi de arkadaşlar denenmiş ve gerçekten bir kısım şifalı etki göstermiştir. Tiroid bezinin düzenlenmesinde ve guatr hastalığının tedavisinde etkili olmuştur. Bunlardan ilki beş parmak otu, Potentilla erecta olarak bildiğimiz ve doğal alanlarda yetişen sarı ve beyaz renkli çiçeklere sahip bir bitki. Bakın yaprakları çilek yaprağına benziyor ve tırtıllı kenarları bu şekilde. Bunu doğada toplayıp köküyle beraber kaynatıp çay şeklinde tüketerek tiroid hastalıklarına karşı etkili bir çay olabilir. Tiroid bezini düzenlemede etkili. Yine diğer bir bitkimiz en az 5 parmak otu kadar etkili olan yoğurt otu, yüksek miktarda iyot içeriğiyle bilinen bir bitki. Bu bitki de doğal alanlarda yetişiyor ve üzeri yapışkanlık özelliği gösteren küçük tüycüklerle belli. Bu nedenle halk arasında çoklukla yapışkan otu da deniyor. Bu bitkiyi de alıyoruz arkadaşlar, suda kaynatarak hem gargarasını yapıyoruz bol bol. Yine boğaz ağrısıyla ilgili sıkıntıları gideriyor ve yine tiroid hastalıklarını karşı tedavi edici özellik gösteriyor. İşte tiroidle ilgili tedavi gerektiren durumlarda bu iki bitkiyi ayrı ayrı şifalı çaylarını yaparak tüketmeniz mümkün.